Biz de dolarlar falan gitmiyorsunuz. Ya öylece, öylece gidiyorsunuz işte. Ne yapabilirim buralarda diye. Oralarda cebindeki üç beş kuruşun bitmemesi için otellerde değil, camilerde, mescitlerde, havralarda, hatta kiliselerde, hatta tapınaklarda yatan arkadaşlarımızı biliyoruz biz. İmkansız kadarı gittiği için. Evet. Şimdi bu kardeşimizi daha görür görmez beyazları ölüm diye işaretler yapıyorlar. Ya ben diyor o beyazlardan olmadığımı, Anadolu'nun merhametini bu insanlara getirdiğimi nasıl anlatacağım ben bu insanlara diyor. Kurban Bayramı yakındı diyor. Türkiye'ye aradım, bana elli altmış tane kurbanlık gönderdiler. Sabah olacaktı, ben bunları kurban edecektim ve işte aramızda bir sevgi köprüsü kurulacaktı. Aradan on yıl geçiyor. Pardon, beş yıl geçiyor. Yani iki bin beş iki bin on. iki bin onda Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül buraya gidiyor, Kongo'ya. Hı hı. Ya birileri bir Türk gencine sürekli bakanı, valisi reverans yapıyorlar, sevgi gösterisi sarılıyorlar, sonra yerlerine oturuyorlar falan. Kim bu delikanlı? Türk okullarının genel müdürü. Çağırıyor, diyor ki İbrahim Bey anlat bakalım burada neler yaptınız diyor. Hı hı. Anadolu'dan damıtılmış bir delikanlının o kara kıtada nelere muktedir olduğunu görünce duygulanıyor, hisleniyor. İbrahim gel kardeşim sana bir sarılayım diyor. İbrahim evet. terlemiş. Ceketinden çıkmış terler. Efendim görüyorsunuz ben çok terliyim, sizi rahatsız etmeyeyim diyor.
Rahatsız etmemek için. Hı hı.
Olsun diyor. Ben de senin terine sarılmak istiyorum. Ve sarılıyor. Şimdi İbrahim demez mi Sayın Cumhurbaşkanım sen bir çete üyesine mi sarıldın diye sormaz mı?
Ve şunu da
Türkiye'ye gelen büyük elçilere bunu tembih etmenin maksadı, manası ne olabilir Allah aşkına?
yani ve bunları bize haşhaşin derken niye ağzını açıp da iki kelam etmedin diye de sorar Cumhurbaşkanlığı.
Evet, evet. Eğer onlar bu yurtlara, bu okullara in diyorlarsa, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere çocukları, Başbakanımız olmak üzere kızları Elif ve Esra, pek çok Mehmet Ali Şahin gibi, Bülent Arınç Bey gibi milletvekilleri, bakanların çocukları hep bu okullarda okudular.
Bu inlerde tırnak içinde.
Bu illerde tırnak içinde okudular. Buralarda acaba şimdi eğitim kadar dünyada şeffaf bir şey olabilir mi? Senin çocuğuna eğitim veriyoruz. Acaba bu çocuklara yanlış bir şey öğretilmiş mi hiç? Böyle bir şey anlatılmış mı? Kendi çocuklarından bunu dinleme zahmetine katlanmışlardır herhalde. Ve o dönemlerde biz evlatlarımızı buralara göndermekten çok mutluyuz, çok memnunuz ifadeleri bugün de söyleniyor, o gün de söyleniyor. Öyleyse bu kadar memnuniyet verici bir yere gelirlerse herhalde memnuniyetle geri dönerler diye düşünüyorum.
Bir çay ikram eder misiniz?
Çay da ikram ederiz. <laughs> Anadolu misafirperverliğinde her şeyini gösteririz. Hoca Efendi o kadar sahipsiz değil. O kadar sahipsiz değil.
Hoca Efendi gibi bir insan öyle dize gelecek bir insan değil. Hoca Efendi hiç kimsenin önünde yatmaz. Hiç kimsenin önünde dize gelmez. Ve eğer doğudaki bu okullar kapatılırsa, eğer doğudaki bu dershaneler kapatılırsa doğu problemi hiçbir zaman bitmez. Bunu buradan çok açık ve net söylüyorum.
Evet.
Dünyada hiçbir ülke bu propagandadan etkilenmez. Hiçbir ülke. Ben etrafındaki insanların da etkilendiğini düşünmüyorum zaten. Bunu yapan, bu, bu propagandayı yapan insanların etrafındakiler de bundan etkilenmiyor.
Etrafındaki derken başbakanın etrafındakiler.
Kendi kendilerini sadece kandırıyorlar. Kendilerini korumak için, bir şeyler örtmek için cemaati bir şal gibi yaptıklarının üzerine örtmeye çalışıyorlar ama nereye kadar gider bu? Yahu varsa bulsunlar ya.
Bulsun çıkarsın.
Bulsunlar. Paralel yapı kimse, neredeyse, kim kimi dinlemişse her türlü şeylerle karalıyorsunuz. Bu yazık değil mi? Bu günah değil mi? Hangi mahkemeden bu karar çıktı? Nereden bunu edindiniz?
Efendim hakkınızdaki iddialarda kara para aklama var. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasının ardından hükümetin muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi ve Hizmet Hareketi'ne yönelttiği karalama kampanyası ve iftiraların şiddeti artarak devam ediyor. Peki Hoca Efendi neden susuyor? Bu soruya Gündem Özel programına katılan Hoca Efendi'nin herkul nokta org sitesinden sohbetlerini paylaşan ilahiyatçı Osman Şimşek cevap verdi.
Böyle bir atmosferde yazı kelimeleri nasıl bulacaksınız da meseleyi izah edeceksiniz, çok zor. Ama o kadar ağır, o kadar hakaretvari ifadeler kullanılıyor ki ve bunlar bir defa kullanılmıyor. Adeta cevap yetiştirmek mümkün değil. Her gün bir tane, her gün birkaç tane hatta böyle ortaya sürülüyor. Bir sürü iddia, bir sürü iftira. Onlara cevap verebilmek için aynı seviyesizliğe düşmek lazım. Hoca Efendi'nin edebi, nezaketi, üslubu buna manidir. O, o seviyesizlik yakından bile geçemez Hoca Efendi'nin. Hükümet çevresi ve havuz medyası maalesef gerçeklerin peşinde değil. Hakikatleri aramıyor. Şu anda sadece gürültü lazım. Maalesef yapılan kanunsuzlukları, yolsuzlukları, haramilikleri gürültüyle, muhayyel o camia düşmanıyla boğmak istiyorlar.
Hoca Efendi'nin en yakınındaki isimlerden biri olan Osman Şimşek, onun suskunluğuyla ilgili çok önemli bir noktaya dikkat çekti.
Hoca Efendi hiçbir zaman milleti genel olarak ve AK Parti içinde de AK Parti'ye gönül veren insanları genel olarak böyle bunlar suçludur, bunlar günahkardır şeklinde hedef koyacak bir insan değil. Ge- görebildiğim kadarıyla şunu düşünüyor. Belki hatalı insanlar varsa bunlar yüzde beştir, yüzde ondur. Bir şey söylediğimiz zaman o yüzde seksen, yüzde doksan da üzerine alınacaktır. Yanlış anlaşılmalara sebebiyet verilecektir. O zaman en güzeli sükût.
Şimşek, Başbakanın Diyanet'in toplantısında Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye yalancı peygamber, içi boş alim müsveddesi diye sarf ettiği çirkin ithamlarına karşı ilahiyatçıların sessiz kalmasının yakışmadığını söyledi.
Orada Hoca Efendi'yi yıllardan beri tanıyan insanlar vardı. Aynı sofraya oturmuş belki yüz tane insan vardı. Hatta Hoca Efendi'nin rahle-i tedrisinde bulunmuş insanlar vardı. Bu insanların kalkıp hiç olmasa bir dakika başbakanım, Evet, yani yanlış olan bazı şeyleri görmüş olabilirsiniz, yanlış diyebilirsiniz. Ama sahte peygamber deyince o başka yerlere gidiyor. O da orada itikat meselesi işin içine giriyor demeleri lazımdı. Mesela Hoca Efendi düşündü mü tam bilemem ama benim aklıma gelen, Hoca Efendi ne zaman kendisine bir fetva sorulsa Hayrettin Karaman hocamıza yönlendirirdi. Değer verirdi. Hayrettin Karaman Hoca'nın orada kalkıp da iki kelime etmemesi zannediyorum bütün yüreklerde ona karşı olmaz hocam dedirtmiştir. Yine Ali Bardakoğlu hocamız, Mehmet Görmez hocamız. Bunların orada hiç olmazsa, orada olmadı diyelim. Onun da mazereti olacağını düşünmüyorum. Ama en azından sonra bu sözler olmadı, yakışmadı demeleri lazımdı. Şimdi neden diye cevap veremediler?
Osman Şimşek, yüz altmıştan fazla ülkede bulunan Türk okullarının kapatılması için Başbakanın girişimlerde bulunmasına tepki gösterdi. Müesseselerin Türkiye için öneminin altını çizdi.
Hoca Efendi'ninki de anne refleksidir. Yahu yapmayın. Bu müesseseler lazımdır. Bunları kapatmayın. Bizim idare edelim şeklinde bir derdimiz yok. Alın gerekirse siz bunları idare edin. O zaman demişti. Ama daha sonra görüldü ki başbakanın derdi ne dershaneyle eğitim reformu yapmak, ne o ne bu. Kendi ağzından ya bilerek kaçırdı ya bilmeden kaçırdı ama söyledi. Dershaneleri kapattırmak için ben dört tane bakan değiştirdim falan dedi. Belli ki mesele üzüm yemek değil. Öyleyse bundan sonra hiç kimsenin ona dershaneleri, okulları falan teklif edeceği gibi bir şey yoktur. Meydanlarda teklif ediyorlar falan diyor, doğruyu söylemiyor maalesef. Bundan sonra mümkün değil.
Osman Şimşek, büyükelçilere okullarla ilgili talimat vermesinin mantık dışı olduğunu söyledi.
Özellikle yurt dışındaki okullara, oradaki muhacir kardeşlerimize, mefkure muhacirlerine falan dil uzatması, onları oraya buraya şikayet et, bunun mantığı yoktur. Şimdiye kadar bunu yapan sadece Ergenekoncu denilen insanların da bir kısmıdır, belki hepsi değildir. Çünkü Türk insanı, Türkiye'de yaşayan bütün insanlar bu okulların Türkiye adına neler vaat ettiğini çok iyi biliyorlar. Böyle bir atmosferde yüzü kelimeleri nasıl bulacaksınız da meseleyi izah edeceksiniz, çok zor.
Osman Şimşek'in son yaşananlar ve Hoca Efendi ile ilgili çok önemli açıklamalarının tamamını bu akşam yayınlanacak Gündem Özel programında saat yirmi ikide Samanyolu Haber Televizyonu'nda izleyebilirsiniz.
Ama çok özür dileyerek, kendisinden değil, milletinden özür dileyerek şunu demek istiyorum. Başbakanımız maalesef ve maalesef o gökçek yüzünü kaybetmiştir. Maalesef ve maalesef kendisine
Hocam kestane pazarında iken üç beş talebe bir ev kiralayıverdik. Üniversiteye gidiyorlar. Çok tenha bir yerde. <clears throat> Evin tabanına serecek sergimiz de yok. O zaman herkesin durumu da öyle değil. Hocam Kestane Pazar Camii'nin eski kaç seneler önce atılmış, yırtılmış kilimlerden üç tane kilim ayırmış. <clears throat> Yırtık.
Ali Rıza Güven dernek başkanımıza, Hacı abi müsaade ederseniz çocuklara bir dershane tutmuştuk, ev. O çocukların kaldığı yere götürmek için şu üç kilimi ruhsat verir misiniz? Dedi. Dernek başkanı olduğu için. O çok üzüldü Ali Rıza Bey rahmetli. Hocam dedi ne münasebet. Bunu niye götürüyoruz? Yenisini alayım dedi. Ben kendim alayım dedi. Gerek yok dedi. Hoca efendi. Taşa basmasınlar diye çocuklar dedi, götürelim dedi. Götürdük. Oraya serildi. Sene iki bin beşte Kazakistan'dan geldim. Mustafa Özcan isminde bir talebemiz de o zamanlar, hocamız, büyüğümüz bir telefon etti İstanbul'dan. İzmir'de misin abi? Evet. Ben yarın oraya geleceğim. Onun için sordum. Hocam kaçta ne zaman geleceğim? Ben alayım havaalanından dedim. Yok ben gelirim. Yok dedim. Aldım. İş yerime geldim. Hocamız Mustafa Özcan hocam şunu anlattı. Benim buraya gelmemin sebep şu. Ben bilmiyorum, hocam bize söyledi. bin dokuz yüz altmış yedide bin dokuz yüz altmış yedide Kestanepazarı Camii'nin yırtılmış atılmış kilimlerinden üç tane kilim alınmış, Tepecik'teki eve serilmiş. Hocam bana dedi ki ben Mustafa Hoca o günden bugüne kadar çok ızdırap çekiyorum. O günün imkanım yoktu. Ama şimdi bu yazılan kitaplardan bir telif parası gibi bir para verdiler. Bir sekiz bin dolar param var. Bunu sana vereyim, götür bu borcumu öde oraya, bu kilimlerin parası olaraktan. Dedi. Hoca Efendi beni buraya gönderdi. Şimdi beraber Kestanepazarı Camisi'ne gideceğiz, bunu vereceğiz dedi. Bunun için geldim dedi. Sene bin dokuz yüz altmış yedi. Giden üç tane kilim eski. O günden bugün ızdırabını çekiyor. sekiz bin dolar para gönderiyor.
Ki atılmış kilimler.
Gittik. Efendim, atılmış kilim.
Ki atılmış kilimler kenara.
Kullanması mümkün değil. Camiler her sene kenarları yığarlar. Orada çürür gider. Gittik biz. İdare toplantısı bugün kimse yok burada. Yarın toplantı var dediler. Gittik. Hasan Dayhan, Mehmet Aşıcı diye isimle söylüyorum. Duyarlarsa onlar da şey olaraktan söylüyorum. Oradaki idare heyetindeki bulunan kardeşlerimiz var. Gittik. Ben de epeyden beri görmüyordum dışarıda olduğumdan dolayı. Hoş geldin falan, hoş sohbet derken bizim buraya gelişimiz sizleri görmek ama esas şunun için gelmiş olduk. Vesilede görüştük. Hoca Efendi buradayken üç tane kilim falan tarihte. Buradan oraya serilmişti. O günden bugüne Hoca Efendi bunun ızdırabını çekiyor. Bir sekiz bin dolar parası varmış. Bunu götürün o kilimlerin parası ortadan verin diye göndermiş. Biz bunu vermeye geldik dedim.
sekiz bin doları koydum. Buyurun kardeşim dedim. Buna bir makbuz kesiverin. Kendisi burada değil. Kardeşi var Kutbettin Gülen diye İzmir'de duruyor. Onun adına bir makbuz kesiniz dedim. Ben bunu söyledim. Oradaki bulunan bir on beş kadar kardeşlerimiz vardı. Oradaki halk böyle cemaat yani idare heyeti böyle dona kaldılar. Ses, seda yok. Böyle böyle iskelet gibi kaldılar. Ben vurdum, uyandılar adeta. Dedim ki sizi bekletmeyelim, siz de bizi bekletmeyin. Şunun makbuzunu kesin de gidelim dedim. O günün kurundan oradan üzgünlük halleriyle bir genç çağırdılar. Git oğlum dediler, şunu bankadan bozdur gel. O günün kuruyla, o günün telaffuzuyla on bir milyar mı ne bir para tutmuş. sekiz bin dolar. Getirdi bir makbuz kestiler. Makbuzun koçanını kendim aldım. Suretinde gönderdim Mustafa Özcan hocama. Bir büyük zat halkına depresyonu çıkamaz. Hakaret edemez. Senin evinde çocuğun var. Senin neslin var. Bu kadar vatandaşın var. Bunlar benim kardeşlerim diyorsun. yetmiş altı milyon insanın temsilciyim diyorsun. Ama muhterem kardeşim bunu diyorsun da e senin şu ağzından çıkan senin ülkeni temsil eden bir ifade mi? Sen Allah'ını bilen insansan, iman etmiş bir kişiysen, İmam Hatip Okulu'nda okudum diyen sen değil misin? Mübarek olsun. Böyle tavrı çıkarmazsın. Bir depresyona girdiyse onun kendisinin düzelmesi lazım. Ağzının düzelmesi lazım. Efendim başbakanmış, reis cumhur söylenemez, bir hüküm yoktur. Herkes her şeyi söyler. Asr-ı saadette Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bir sahabe çıkıyor, sözümü dinle, senin sözünü dinlemiyorum diyor. Dinlemiyorum senin sözünü. Çünkü sen bir gömlek giydin, ben de bir gömlek yapamadım. O zaman oğlum Abdullah kalk anlat diyor, anlatıyor. Bunun gibi millete soru sorulur. O zaman şükrediyor, secdeye kapanıyor. Demek ki bana soru sorabilecek nitelikte benim halkım vardı, gururlanıyor. Şimdi soru sormaya kalksan tutuklanıyorsun. Soru soramazsın, yanındaki insan konuşamaz. Bu nereye kadar böyle gider? Sen kendini mahvediyorsun, bizi de üzüyorsun. Neden? Senin gibi değerli insanı kaybediyoruz. Herkes kendini görürse den, denir ki ben de şimdi suratımı görüyorum. Bakıyorum bir aynada bambaşka bir tuhaf halim var. Konuşurken koy bir ayna da aynaya bak bir kendine. Ne tavır, tavırdasın, ne harekettesin. Benim kardeşim olduğu için söylüyorum. Başbakan olabilir, kışbakan olabilir. Ne olursa olsun. Her makam geçicidir. Kimseye de kalmamıştır.
Bu bakımdan oradaki o kardeşlerimize söylediğim söz bu ülkenin insanlara yakışmıyor kesinlikle. Bu ülkemizin insana yakışmıyor. Hele hele başımızdaki temsil makamına hiç mi hiç yakışmıyor. Evlenme, evlenme bir hüküm Allah'ın kat'i bir hükmü mü evlenmek? Müsaade etmiş evlenirsin evlenmezsin. Hesap mı soruyor? Evlenmediyse başta evlilikten veya çocuk olmamaktan suçladıkları namütane insanlar var. Satır başına açayım. Sayın Atatürk'ümüzün evladı var mı?
Demirel'in var mı?
Var mı?
Ecevit'in var mı?
Yok. Neden oraya dil uzatmıyor? Uzatıyor. Eğer bunu bir başka zamanın bir arasa vay Atatürk'e karşı geldin derler. Sen çocuğu olmadıktan dolayı çocuğu olmayanlar suçluyorsan başta ilk büyüğümüz Atatürk. Ülkemizin yok çocuğu nasıl ayıplıyorsun sen? Demirel'in de yok. Allah'ın takdiri vermemiş. Vermeyen Allah, veren Allah.
Ecevit'in de yok.
Ecevit'in de yok.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Ecevit'in yok da arkasında rahmet okuyan mı yok? Namütenahi. E say, Adeviye Hazretleri'nin yok mu çocuğu? Yok. Utanmadan bir de ellerine onun işaretini kullanıyorsunuz. E yok işte çocuğu. Bir de çocuğu yok diye bunu nakise sayıyorsan nakise değil.
Erbakan'ın çocuğu vardı ama o bu kadar hakaret etmedi bize.
Son dönemde muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi başta olmak üzere ve onu takip eden insanlara bugün kimsenin aklına hayaline gelmeyecek hakaretler ediliyor. Siz ilk hakaret edildiği anda o hakareti duyduğunuzda neler hissettiniz Rıfat abi?
Acı, üzüntü. İnsanlığımdan utandım. Çünkü bu hadisenin başladığı sıra ben yanındaydım. Odasından çıktı.
Hmm.
Ağlaya ağlaya aynen şunu söyledi. Allah şahit. altmış üç yaşındayım ben. Boş yere Allah'a şahit göstermem. Birilerinin gönlü olsun diye ahiretimi tehlikeye sokmam. Bugün bizim başımıza gelenler var ya dedi. Anası ölmüşlükten, babası ölmüşlükten, çoluğu çocuğu ölmüşlükten, kimi kimsesi kalmamışlıktan çok daha acı bir durumdayız dedi. Beraber aynı safta namaz kıldığımız kardeşlerimizden bir çelme yedik bugün biz dedi. Allah aşkına bu ifadeleri kullanan insan bu sözleri hak ediyor mu? Ben o sözleri ağzıma almak istemiyorum. Aslında biz de kötü söz söyleyebiliriz ama Hoca Efendi men ediyor. Bize yakışmaz diyor. Yoksa büyük harfle söz söylemeyi biz de biliyoruz. Bizi de Allah yarattı. Biz de etten kemikteniz. Ama maalesef o vurana elsiz, sövene dilsiz diye bizi bugünlere getirdi. Sağdan da vursalar soldan da bu memleketin insanıdır. Sabredelim dedi. Bugün de aynı şeyleri söylüyor. Bir insanın çok sevdiği bir insanı Savunamaması, müdafaa edememesi kadar acı hiçbir şey yoktur. Sakın onu söyleme, sakın bunu deme, sakın onu yapma. Bize yakışmaz, ağzını bozma. Ne diyebilirim ki? Ama şunu çok iyi biliyorum. Hoca Efendi gariptir. Allah ve Resulullah'tan başka hayatında hiçbir şey olmadı. Gözlerimin içine başka hayal girmesin diyor. Ayşe'nin, Fatma'nın değil. Allah Resulü'nün hayali. Dört duvar arasında yaşıyor Allah aşkına. Hepsi biliyor bunu. Ve şu kadar zerre miktar kötülüğü yok. Kimseye bir kötülük yapmadı. Bizi de hep zaten sakın dedi. Sakın. Hep vurana elsiz, sövene dilsiz dedi. Sonra bakıyorsunuz, bütün bu olaylar karşısında garip garip odasına giriyor, yıkık dökük, seccadesinde bütün yıkılıp dökülmesini Rabbine havale ediyor. Hiç kendinde müdafaa etmiyor. Bakın susuyor. Susuyor. Ama birilerinin de onu müdafaa etmesi lazım. Bu kadar da olmaz. Gayretullah'a dokunur. Allah'la yirmi dört saat irtibat halinde olan bir insana bu kadar hakaret edilirse yemin ediyorum gayretullah'a dokanır. Memleket zarar görür. Şahıslar değil, kitleler zarar görür. Allah'ını bilen insan bir başka Allah kuluna bu kadar ağır sözler söylemez. Gerçekten hiç yakışmıyor. Yakışmıyor. Ben, biz de hakaret etmesini biliriz büyük harfle. Ama edemeyiz. Edemeyiz. Yasaklıyor, men ediyor. Biz o üzülmesin diye, <clears throat> hizmete zarar gelmesin diye susmaya çalışıyoruz. Ama bu kadar da olmaz. Allah aşkına insaf edin. Bir insan sesini çıkarmadıkça bu kadar vurulmaz. Bu erkekliğe de sığmaz, insanlığa da sığmaz. Yok. Yok.